Evet abi, umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Şimdi <laughs> tam şimdi uykulu gibi gözüküyor olabilirim çünkü uykuluyum, aynen öyle. Survivor Series şovu neredeyse 3 dakika 4 dakika önce bitti. Ben de kısaca bir değerlendirip maçların kısaca üzerinden geçmek istedim. O yüzden bu videoyu çekiyorum şu anda. Şimdi videoda şundan bahsedeyim. Öncelikle şov benim tahmin videomda 10 üzerinden 7 veya 7,5 civarı bir şey söylemiştim sanırım. Beklentimi o civarda bir şekilde karşıladı. Yani ne daha iyi de diyebiliyorum ne daha kötü diyebiliyorum. Sonda bir şeyler olsaydı belki yani. Ama daha iyi oldu bence çünkü yani gözüküp tekrar gitme falan olayları birazcık bitmeli artık. İkili arasında, Roman Rock arasında veya Brock Lesnar gelecek diye bir muhabbet çıkmıştı bir ara. Onun arasında bir muhabbetler dönmüştü. Neyse, kısaca değerlendirecek olursam şov 10 üzerinden 7,5 yine dediğim gibi. Yani War Games kadınlar maçıyla başladı. Kadınlar maçı beklentimin üzerine çıktı gerçekten. Ama bir cash-in olmaması durumu zaten benim canımı bir ayrı sıkıyor artık yani. Yapacağım yapacağım deyip yapamama durumları gerçekten birazcık tat kaçırmaya başladı. Neredeyse 7, yani SummerSlam'de Nia Jax kazandı. Nia Jax SummerSlam'de çantayı kazanmadan önce de yani yok pardon. Nia Jax SummerSlam'de çantayı kazandıktan sonra hatta SummerSlam'de çantayı kazanmaya uğraşıyor yani pardon kemeri kazanmaya çalışırken bile Tiffany Stratton bir cash-in çabası vardı. Sürekli bir vardı vardı vardı. Neredeyse 3 yani 3-4 Premium Live Event geçti üzerinden. Bununla beraber 5 sanırım. Ama hala sürekli cash-in yapacakmış gibi olup yapmıyordu. Yani Damian Priest de öyleydi keza, aynı şekildeydi ama yani Damian Priest'in cash-in yapamama sebebi birazcık böyle değişiyordu. Mesela Sami Zayn çantayı çaldı Crown Jewel'da. Öyle bir durum yaşanmıştı orada. Öyle düşünün bir de. Bir de üstüne şöyle söyleyeyim size isterseniz. Burada yani Tiffany Stratton abi bir yere kadar tamam eyvallah yani yo tamam cash-inlemiyorum cash-inlemiyorum falan da. Bir yerden sonra cash-inleyebilmesi lazım bunu diye düşünüyorum. O yüzden orada sadece birazcık canımı sıktı bu durum. Onun dışında da pek kötü diyebileceğim bir maç değildi. Hatta beklentimi karşıladı dediğim gibi. Ona maça 10 üzerinden 8 falan veririm yani. Bence 8'i hak eden bir maç. Sonraki maç şeydi.
LA Knight, Shinsuke Nakamura gerçekten çok şaşırdığım bir maçtı. Yani birazcık orta düzeyde geçti maç. O kadar eğlenceli değildi ama şöyle söyleyebilirim ki size. Sonu gerçekten hiç beklenmedik oldu. LA Knight'ın savunabileceğini düşünürken ben yani sanırım çıktığı ilk Premium Live Event savunmasıydı bu. Yanlış hatırlamıyorsam. Crown Jewel'da savunmuş muydu? Crown Jewel'da savunmamıştı. Sanırım önceki gün SmackDown Show'unda savunmuş. Evet ya, öyle bir şey olmuş olabilir. Neyse. Aa evet, Andrade Carmelo Hayes. Öyle. O maçta savunmuştu abi. Her neyse ya. İşte bu maçta da ilk Premium Live Event Show'undaki maçında da kaybetmesini düşünmüyordum ama işte WWE biliyorsunuz abi. Birazcık düşünülmeyeni yapmayı seviyorlar. Maç genel anlamda birazcık dediğim gibi böyle sıkıcı, eğlenceli arasında geçti. Güzel şeyler vardı, kötü şeyler de vardı. Sonunda Shinsuke Nakamura'nın gerçekten, ben bunu şeyde de söyledim, kayıt alırken de söyledim. Belki buraya koyarım hatta. Abi Shinsuke Nakamura'nın böyle gelip mesela Seth Rollins feud'unda da bahsettiğim gibi Seth Rollins feud'unda ne yapmışlardı abi? 3-4 maça çıkmışlardı. Sonrasında Shinsuke Nakamura bir anda ortalıktan kaybolmuş. Cody Rhodes'a karşı 1-2 maça çıkmışlardı. Sonrasında ortalıktan yok olmuş. Bir gidip gelme durumları söz konusu oluyordu. Ben Shinsuke Nakamura'yı part-timer değil de böyle kemer sahibi biri olabilecekmiş gibi bir şeyi de görüyorum. Hele, hele ki yani tam kemeri ya Intercontinental ya da United States kemeri abi. Benim gerçekten Shinsuke Nakamura'yı gördüğüm seviye o seviyeler. Yani kusura bakmasınlar kimse, böyle seven arkadaşlar varsa. Benim Shinsuke Nakamura'yı gördüğüm seviye United States Intercontinental, yani düzenli taşıyabilecek, arada gelip taşıyabilecek kişiler seviyesinde. Neyse abi. O maç da öyle güzeldi yani, fazla kötü değildi. Ona da 10 üzerinden 7 değil abi ya. Yani kadınlar maçı daha iyiydi bence. 6.5 verebilirim yani. Neyse. Bir diğer maçımız abi şeydi. Triple Threat, Bron Breakker, Sheamus, Ludwig Kaiser. Ring içi olarak gerçekten beni etkiledi. Hoş bir maçtı yani, kötü değildi. Ring içisi iyi olan bir maç ama bir o kadar da yani hızlı geçti. Tamam, güzel geçti. Ama yani Ludwig Kaiser orada bir bana mı şey gözüktü? Fazlalık olarak gözüktü.
Çünkü Sheamus Bron Breakker arasında olan bir maçı izleseydim bence bana daha güzel gelirdi diye düşünüyorum. Orada oyun bozanlık gibi bir şey oldu. Andrade, LA Knight, Andrade bir de Carmelo Hayes maçı vardı. Evet. Andrade, Carmelo Hayes, LA Knight. United States kemer maçı. O maçtaki bana şey gibi geldi ya. Carmelo Hayes gibi geldi. Ama o maçın hikayesi gerçekten yine güzeldi yani. O maçın hikayesi öyle kötü bir hikayesi yoktu. Gerçekten. Neyse. Bu Triple Threat Intercontinental kemer maçını Bron Breakker savundu zaten abi. Ben demiştim zaten savunacağını. Bekliyordum. Maç da orta düzeydeydi. Öyle çok yüksek vermeyeyim. 6.5 verdim bir önceki maça. Kötü dediğim maça. Bu maça da 7 vereyim bari. Fazla şey olmasın. Aralık olmasın hepsinin arasında. Diğer maç şeydi abi. Gunther Damian Priest maçı. Benim çok sıkıcı geçeceğini düşündüğüm bir maçtı. Bunu değerlendirmede de sanırım. Pardon, tahminde de söylemiştim sanırım. Yani bir beklentimin olmadığı bir maçtı. Yani Finn Balor falan karıştı. Okey, eyvallah. Tamam. Onun dışında yani ring içi olarak keza yani şöyle söyleyebilirim. Gunther'ın yani zayıfladığını hissettiğimiz bir maçtı bu. Zayıfladığını fark ettiğimiz bir maç. Sonradan tekrardan güçlendi. Tekrardan toparlandı. Neyse. Eğlenceliydi. Öyle çok kötü değildi. Ring içi olarak da birazcık tatmin etti diyebileceğim fazla bir şey yoktu ama tatmin oldum ben biraz. Sorun olmadı benim için. Ring içinin az olması yani. Ring içi hareketlerin kısıtlı olması. İki hantal güreşçinin maçında benim ring içi, benim yani ring içimin yüksek beklentide olmaması gerekiyor abi. O yüzden bu maçtan beklentim düşüktü. Keza söylediğim şekilde beklentimin orta düzeyini, yani tam beklentim düzeyinde bir maçtı. Ben bir eğlendim yani izlerken öyle çok of of olmadım ama birazcık uzun sürdü. Finn Balor karışması birazcık güzel oldu. Onun dışında diyebileceğim başka bir şey yok bu maç hakkında. Bu maça da kaç puan vereyim abi? Şey maçı, kadınlar maçına 8 verdiysem bu maça ben Gunther Damian Priest maçına şey verebilirim isterseniz. 7.5 vereyim. Böyle bir buçuk buçuk artalım o zaman. Öyle olsun. Erkekler War Games maçı. Erkekler War Games maçı birazcık güzeldi. Yani birazcık değil, güzeldi. Böyle çok bir off pof durma kısımları başlarda oldu. Tabii her maçın başlarında yani orta kısımlarında başlarında olur ama yani War Games maçında Atraksiyonlar falan filanlar oldu. Hoşuma da gitti. Ring içi olarak da güzeldi. CM Punk, Roman Reigns böyle birbirleriyle şey oldular. Yani önce bir soğuk bir duvar var arada, sonra o duvar yavaş yavaş kırılmaya başladı. Buzlar erimiş gibi oldu. En sonunda işte zaten abi buzların erimesiyle Bloodline, OC Bloodline, Bloodline 2.0 yenmeyi başardı zaten. Bu maça da öyle çok yani yüksek düzeyde söylenilebilecek bir şey yok. Eğlenceli bir maçtı. Umarım yani devamındaki hikaye nasıl gerçekleşecek onu merak ediyorum. Seth Rollins gelecek, bir Rock gelecek, bir Brock Lesnar gelecek hikayeleri vardı. Geçiyordu medyada ama hiçbiri gelmedi. <laughs> Seth Rollins'in böyle boşta kalması birazcık garipsetti beni. Bunun devamında ne yapacağını, bu feud'da katılacak mı, katılmayacak mı? Onu merak ediyorum abi. Onun dışında söylenecek başka bir şey yok abi bu feud dışında. Bu maça kaç vereyim yani? Bu maça ben 10 üzerinden 9 değil abi. 8 vermişim bir öncekine. 8.5 vereyim ben buna. 8.5 10 üzerinden veriyorum. Şundan ötürü yani bayağı uzatıldı ya. Bayağı bir şey oldu. Sonlar yani. Maçı kazanıldıktan sonra tam böyle bir beklentiye kapıldı insanlar. Sonra yani bir 5 dakika boyunca maçı kazandıktan sonra etrafı gösterdiler falanı filanı gösterdiler. Köşeleri gösterdiler. Bir şeyler yaptılar ama yani orada bir şey çıksaydı 9'a çıkardı benim için puan. Ama yani yine ben 8.5'ta kalacağım. Genel olarak yani Survivor Series şovunun gidişatı beni tatmin etti. Arada çok sıkıcı maçlar vardı gerçekten. Bron Breakker maçı ve Bron Breakker Sheamus Intercontinental, Bron Breakker Sheamus diyorum. Bron Breakker Sheamus ve Ludwig Kaiser'ın bulunduğu Intercontinental maçı beni United States kemer maçıyla beraber yani World Heavyweight kemer maçından daha çok şey yaptı. Tatmin etti diyebileceğim ama ring içi olarak da beni <laughs> şey maçı tatmin etti. Kadınlar maçı tatmin etti. O yüzden fazla da yorumu karıştırmamak için fazla yorumumu katmıyorum Survivor Series şovuna. Survivor Series'in geneline ne puan vereceksin diye soracaksanız. Abi Survivor Series'in geneline zaten video başında söyledim sanırım. 7 vereceğim abi böyle. Çok yüksek düzeyde bir şeyim yok.
Beklentim en başta yoktu zaten ama gerçekten ilerleyiş açısından normal bir Premium Live Event şovu ilerleyiş olduğu için, öyle kötü olmadığı bir Crown Jewel'ı geçen ayki Crown Jewel kadar kötü olmadığı için yani pek bir şey söylemek istemiyorum. Güzel yaptılar. Hikaye ilerleyişleri devam ettirildi. Bir sıkıntı çıkmadı. Eksik kısımlar tamamlanıldı. Şimdi ne yapmak gerekiyor? Güzel bir şekilde devamına bakmak gerekiyor. Değerlendirme bu kadar olsun abi. Yapacak başka bir şey, söyleyecek başka bir şey kalmadı. Kendinize çok iyi bakın. Saat sabahın 4.30, 4.30 değil 5'i falan 6'ya geliyor saat. Ben gidip yatayım artık. Çünkü şov gerçekten biraz yordu beni. Bazı yerlerde uyuyakalıyordum az daha. Bir de gözlüğüm birazcık yordu beni. O yüzden çıkarttım ben gözlüğü. Her neyse. <laughs> Allah'a emanet olun abi. Kendinize çok dikkat edin. Bir de yorumlarda isterseniz eğer siz şov hakkında ne düşünüyorsunuz? Şov nasıldı? Ne olsa daha güzel olurdu? Yazabilirsiniz. Ben tek tek yorumları okurum. Zaten yorumlar, yani yorum gelmiyor fazla. Yani yorum gelmesini bırak, izlenme gelmiyor. O yüzden fazla kafaya takmıyorum. Keyfim için yapıyorum zaten bu tür videoları. Siz de düşüncelerinizi aşağıya yazabilirsiniz abi. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.